Efendim tekrar birlikteyiz. Çocuk ve Biz programında ailenin sağlıkla imtihanı, hastalıkla imtihanı diyoruz. Sağlık da bazen imtihan olabilir, doğru. Ee, ama konumuzun başlığı özellikle ailelerin sağlıkla değil hastalıkla imtihanları. Ee, şimdi biz de e, farklı bir yönü, farklı farklı yönlerini konuşuyoruz bugün. Özellikle e, yaşlı bir çiftin e, birbirlerine hayat arkadaşı, yoldaş olurken birbirlerinin rahatsızlıklarına nasıl sahip çıkıyorlar? Nasıl birbirlerine değer veriyorlar? Gözlerinin içine bakıyorlar, gözlerinin içi gülüyor ve ebedi hayat arkadaşlığını nasıl yaşıyorlar? Böyle bir duayı nasıl günlük hayatlarında yaşıyorlar? Bunu izleyelim değerli dostlar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون. لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. آمنا بالله، صدق الله العظيم.
Biz nacizane dokuz yüz elli dörtte Kars'ta Ala Camisi'nde müezzin oldum. Hatta yaşım tutmuyordu, büyüttüler falan. Neyse. elli altıda Yusuf Paşa Camii'nde imam oldum. elli yedide asker oldum. Asker dönüşü tekrar yine Yusuf Paşa, Merkez Camii'nde müezzin oldum altmışta. Sonra Yusuf Paşa'da imam oldum. yetmiş yıllarında Kars Müftüsü İsmet Karaokur, Allah ruhunu şad etsin, Kahramanmaraşlı. Beni Evliya Camii'ne aldı. Evliya Camisi'nde büyük bir e, Evliyaullah var. O zatın camisinde seksen üçe kadar görev yaptım. seksen üçte emekli olduk. Buraya geldik. Nasip böyleymiş. Bir Medine'ye gitme heveslisiyle emekli olduk. Biz e, hayatımızda yani birbirimizi incitecek bir şey olmadı. Fakat buna rağmen ikimizin de yükü ağırdı. Evliliğimizde kırıcı bir şey olmadı. Hep tatlı günlerimiz oldu. Böylece devam etti. Buraya kadar geldik. Burada seksen üçte geldikten sonra burada bazı işlerimiz de oldu. Kalpten ameliyat oldu. Şöyle on sene oldu. Tarihini şu anda şey demiyorum. Kalpten ameliyat olduktan sonra hastalıklara başladı. Kalp ameliyatı geçti, iyidir. İşte bazı bir unutkanlığı var şimdi. En çok unutkanlıktan sıkıntı var. Bir de şu topukta ağrı oluyor.
Beline vuruyor. Bel fıtığı derler. Böyle e, idare ediyoruz yani. Sıkıntının en çok ağırlığı unutkanlıkta. Yatsıdan sonra ders var, fıkıh dersi var. Ömer hocamızın. Ben gidemiyorum, bunu tek bırakamıyorum. Tek bırakamıyorum. Hatta bir gün camiye gittim. Eyvah dedim, bu ocağı yakmıştı. Söndürdü mü, söndürmedi mi? Namazda aklıma geldi. Rahatsız oldum. Farzdan selam verince koşun, koşup geldim, baktım söndürmüş. Unut, unutuyor. Bazen abdest alıyor, o abdest aldığı suyu açık koyuyor. Yani devamlı unutkanlıklar var. Namazdan sonra, sabah namazından sonra evrat okunuyor camide. O evratta kalıyordum bir müddet. Şimdi bu unutkanlık fazla ilerleyince kalamıyorum. Oradakiler ya işte Yasin-i Şerif'i oku şey. Ya ben dedim evde hasta var. Ben hasta bakıcısıyım şu anda. Durum öyle. Onu güvenemiyorum. Tek başına bırakamıyorum. Her an tehlikeli durumlar olabilir. Kur'an-ı Kerim'i hatim başlatıyor. O, o çok ona faydalı oluyor. Biz zaten aynı hocada beraber okuduk. O da hatim etmişti. İşin başında akşam biz bir toplantıdaydık. Hikmetin başındadır dedi. Re'sül hikmete mekafetullah. Allah korkusu gelir başta. Allah korkusunu buraya yerleştiren insan her şeyi oraya göre yapar. Allah'ın emirlerine uyduğumuz an her şey kolaylaşır. Oradan çıktığı zaman her şeyi kaybeder. Ee, İskender, ne İskender Ataullah bir sözü var. Bir insan Allah'ı bulmuşsa neyi kaybetmiştir? Allah'ı bulamamışsa neyi bulmuştur? Bütün o meselelerin başında Allah korkusu, Allah inancı, din bilgisi, dinden kopmalar geliyor. Torunlarımız kaç tane? Adlarını söyle.
Fadime Nurullah bir, Yusuf iki, Tarık üç, Osman dört.
Hı. Dört.
Dört tane.
Dört tane. Durumun bugün iyi. Dün nasıldın?
Dün iyiydim, çok şükür elhamdülillah gene iyi.
Bugün şeyin ağır, dizin ağırdı mı şey? Topuktan dizin çok ağrır.
E şimdi yine ağrıyor, meskin.
Ben şimdi gidip sana şey alayım. Yarına kaldı o. Çöre otu yağı. Bir. Onu aç karnına içeceksin ama sana içirmek zor. Dedi içsin. Bir de bir ceviz, ceviz yağı dedi. Ceviz yağı. Üç, dört, dört tane yağ dedi. Onları yazmıştım. Onları alacağım bakalım inşallah faydalı olur.
Çalışmayı severim. Şimdi benim dolabımdan kete, bak bugün bu, bu Sabahına ne dedim? Deyir ki, hem deyirsin ayağım ağrıyor, hem de o kete yapıyorsun. <laughs> Ama bu kadını da tutmuşum gene ögümde de. Elə kadın ki abdestli, namazlı, her işimi şey edir. Sen otur o, o vakitten ki gene gezin, karı götürür beni buralardan gezdirir getirir. Çalışmayı severim. Bu halılar ben uzatırdım. Böyle biz tezgah kuruyoruz, tezgahın üstüne o, ben şey ederdim. Bunlar el halısı diyerik, yün, yün halılar. Bunun ipini de kendimiz girirdik.
Kulağımla dinledim, topraklar Allah söyler, topraklar Allah söyler. Rüzgar eser sallanır, yapraklar Allah söyler, yapraklar Allah söyler. Karıncalar yürürken, yılanlar sürünürken, yılanlar sürünürken, yeryüzü örtünürken, halleri Allah söyler, halleri Allah söyler. Baktım kırmızı güle, lale ile sümbüle, lale ile sümbüle. Boynu bükük bülbüle, dilleri Allah söyler, dilleri Allah söyler. Denizin üstü altı, göklerin yedi katı, göklerin yedi katı, kainatın hayatı, durmadan Allah söyler, durmadan Allah söyler. Havada uçan kuşlar, eriyip giden taşlar, eriyip giden taşlar. Yaprak açmış ağaçlar, hep birden Allah söyler, hep birden Allah söyler. Baktım güneşe aya, yüce dağ düz ovaya, yüce dağ, dağ düz ovaya. El açmışlar havaya, halleri Allah söyler, halleri Allah söyler. Canlı cansız mahlukat, ölü diri hep hayat, ölü diri hep hayat. Hayvanlar eder feryat, dilleri Allah söyler, dilleri Allah söyler.
İsmail kalbiyle zikreyler diliyle, zikreyler diliyle, Hakka açtı eliyle, dodaklar Allah söyler, dodaklar Allah söyler.
Evet, ne güzeldi değil mi sevgili dostlar? Ee, amcayla teyze çok tatlı bir şekilde el ele tutuşmuşlar. Allah dünya ve ahiret ayırmasın inşallah. Buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Bütün aileye, geniş aileye, hepsine e, çok güzel bir aile. Allah e, hayırlı evlatlar yetiştirmeyi, torunlarının hayırlı yerlerde olmasını nasip eylesin inşallah. Evet.
Şimdi e, tevafuk, e, şöyle tevafuk, e, damadı İsmail Yeken ve kızı Fatma Yeken e, bizim hac arkadaşımız.
Evet.
Yani İsmail'le aynı odada e, kalmıştık.
Hı.
Hanımlar da beraberdi zaten.
Evet.
Odalar o zaman öyleydi. E, grup halinde oluyordu. doksan dokuzda sizlerle beraber Umre'ye gittiğimizde de bu hocamız bizim hocamızdı. E, ama biz bilmiyorduk tabii.
Ha, Umre arkadaşıydık ama bilmiyorduk değil mi?
Yani e, İsmail Yeken'in kayınpederi olduğunu sonradan, sonradan, sonradan öğrendik.
Gelince öğrendik değil mi?
E, bu çekimle de tekrar bir araya gelmiş olduk.
Evet. Hmm.
Güzel olmuş.
Evet, gönüller beraber olsun. Doğru bak, hac ve umre <laughs> birlikteliği olmuş.
Evet, evet. Evet, evet.
Öyle bir şey olmuş. Güzel bir şey yakaladınız. Evet.
Evet. Torunlarının da böyle güzel e, hizmetler içinde olduğunu duyuyoruz. Allah onları da muvaffak etsin.
Amin inşallah. Evet, yaşlılıkta da insana e, hastalık anlamında bir ömür boyu beraber acı tatlı günlerinizi paylaşıyorsunuz e, bu insanla. E, sonra yaşlandığınız zaman bir takım arızalarınız oluyor, rahatsızlıklarınız oluyor. O zaman esas daha çok ebedi hayat arkadaşına ihtiyaç var değil mi baba?
Tabii. Şimdi e, orada güzel bir mesaj verdi. Hani sohbet arkadaşları işte bir Yasin okuyuverin falan diye beklemişler ya.
Hı hı.
E, ben, ben eve gidiyorum.
Ben eve gidiyorum.
İşte bu, bu.
Hı hı.
Yasin okumak bu.
Aslında.
Okuduğum, okuduğumuz Yasin bize onu diyor.
Orada manevi bir lezzet alacak, değil mi? Hı
Kur'an-ı Kerim, git evine.
Hı hı.
Hastanla ilgilen.
Hı hı.
Hastanla ilgilen diyor. Yani bu tarihte de bunun örnekleri var. Hazreti Ömer'in valilerinden birisi var mesela. Ee, hani çok bazı saatlerde çıkmazmış dışarıya. Hanımının hasta olduğu, ona baktığı, e, yani normal mesaisini yapıyor ama hani çok gece gündüz dışarıda değil diğer yöneticiler gibi.
Evet.
E, ondan sonra bu şikayet üzerine Hazreti Ömer mesela Allahü Teala'ya hamd ediyor. Böyle bir yöneticiye sahip olduğum için diyor.
Evet.
E, o bakımdan e, eşler e, bilhassa hayatlarının sonunda bazıları çok didişiyor.
Evet, ben, <laughs> o da var. Hacda onu da görüyorsunuz mesela, değil mi?
Evet.
Yaşlanınca birbirini çok rahatsız eden, birbirini didikleyen, gençliği tekrar önüne serip falan zaman bana bunu yapmıştın, kırk yıl öncesini konuşup birbirini öteleyen, iten insanlar oluyor.
Evet. Tabii. Yani bu kalan süre içinde güzel örnekler varsa biz almak isteriz. Onu da söyleyeyim, değil mi?
Ha, canlı telefon bağlantılarımızı hatırlatalım.
Yani örnek, çünkü süre de azaldı.
Evet.
Özellikle bu güzel örneklerden bilenler varsa.
sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlardan değerli dostlar telefonlarınızı bekleriz. Mail, S M S ve Twitter adresimizden de bizleri takip edebilirsiniz. Çocuk ve Biz adresimizden Twitter'dan takip eden dostlarımız sorularını yöneltebilir, katkıda bulunabilirler.
Evet.
Evet.
Ben şimdi bir noktayı daha söylemek istiyorum.
Buyurun.
Yani bize bazen işte kısmet duası var mı, şu, şu konuyla ilgili dua var mı diye soruyorlar ya.
Evet.
Hastalık duası var mı acaba?
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim'de hastalık duası var. Biz peygamberlerin hayatlarına baktığımızda Peygamber, Peygamber Efendimiz olmak üzere diğer peygamberlerden çok güzel örnekler bulabiliriz.
Evet. Hı hı.
Bir peygamberde bir örnek, başka bir peygamberde başka bir örnek. Mesela hastalıkla ilgili en güzel örnek Hazreti Eyüp örneğidir.
Evet.
Yani çok ağır hastalıklar çekmiştir. Ağır hastalıklar çekmiştir. Yani vücudunu mikroplar kaplamıştır.
Evet.
Fazlasıyla, hatta eşi kendisine sen bir peygambersin, bu kadar Allah'a dua et de bu hastalıklar geçsin diye.
Hı hı.
Ben o kadar uzun yıllar sağlık sıhhat içinde yaşadım. Ben Allah'a nasıl bu hastalıkların geçmesini isteyebilirim diyerek o haline de şükrediyor.
Diye utanıyor.
Ama artık hastalık zarar vermeye başlayınca Estağfirullah, Enbiya suresi seksen üçüncü ayet ve Eyyube iznâde rabbehu enni messeniyet durru ve ente erhamur rahimin diye dua ediyor.
Yani.
Ve Eyyube iznâde, Eyyub'u da an.
An. Onu hatırla. Onu anlat yani. O yani insanların e, Eyüp Aleyhisselam'ın yaşadığı gerçek hikayeyi bilmesi gerekiyor.
Evet.
İzne de nida etmişti Rabbehu, Rabbine nida etmişti. Enni messeniyet durru ve ente erhamür rahimin. Şimdi bu şu demek bize. Siz hastalandığınız zaman Allah-u Teala'ya nasıl dua edeceksiniz? Biz bunu nereden öğreniyoruz? Zaten nasıl dua edeceğimizi önce Kur'an-ı Kerim'e bakmamız gerekiyor.
Evet.
Ondan sonra Peygamber Efendimizin e, yine Kur'an-ı Kerim'den diğer peygamberler, yine Peygamberimizin Kur'an-ı Kerim'den duaları ve diğer hayatındaki sünnetindeki dualardan öğreniyoruz.
Evet.
Enbiya suresinin seksen üçüncü ayetinden de biz Eyüp Aleyhisselam'ın duasını öğreniyoruz.
Hastalıklarımızda yapacağımız bir dua.
Evet, enni messeniyet durru, beni zarar kapladı.
Evet.
Beni zarar kapladı.
Hı hı.
Ve ente erhamür rahimin, sen esirgeyenlerin en fazla esirgeyenesin. Yani acıyanların en çok acıyanısın diye dua ediyor. Şimdi bu duayı yapalım. Kalıcı hastalığımız da olabilir. Şeker hastalığı gibi değişmeyen hastalıklar da olabilir. Felçtir, olabilir. Ama biz bu duayı yapalım.
Hı hı.
Allah-u Teala belki kalbimize ayrı bir ferahlık verecektir.
Evet.
Çevremizdeki insanlara karşı hırçın davranmayacağız. Çünkü hastalığı bahane ederek çevresine çok kırıcı davranan insanlar var.
Hı hı. Hastalığını pazarlayan, değil mi?
Ya tabii,
Hastalığının satışını yapan, kendini kıymete geçiren.
tabii bu bir, o pazarlamacılar yine ayrı.
Evet.
Bir, onlar da var tabii bir de. Yani insanların hastalıklarını suistimal ederek, işte benim verdiğim ilaç mutlaka geçirecektir diyerek onları onları sömüren, onların paralarını alan, işte maalesef yolsuzluk yapan dolandırıcılar da var piyasada.
Evet.
O, o bakımdan hastalara şunu da söyleyelim. Gerçekten şifa bulacağınız yerlere gidin. Allah-u Teala'nın e, tabiatta yarattığı, tabiat üzerinde, dünya üzerinde birçok ilacı serpiştirilmiş durumda vardır.
Evet.
Hem tıptan hem şifalı bitkilerden biz istifade edelim. Ama bunu kötüye kullanan insanların da olduğunu bilerek hareket edelim.
Evet, şarlatanlara kendimizi kaptırmayalım.
Evet. Tabii, tabii özellikle okuyup üfleyerek geçiririm diyenlere de çok gönül vermeyelim. Mutlaka okunarak tedavi olacak insanlar da vardır. Onların da ayırt edilmesi gerekiyor. Yani çeken bilir ama e, çekenlerin de daha fazla çekmemeleri için bunu söylüyoruz biz.
Hmm. Evet, bir de notlarım arasında temaruz kelimesini görüyorum.
Ne?
Temaruz nedir?
Yani temaruz, e, hasta olmadığı halde hasta numarası yapan insanlar.
Hmm.
E, ha tabii maraz zaten hastalık manasına e, yani e, mesela hastalanıveriyor.
Marazdan geliyor değil mi? Hastalık marazdan.
Zaten insanlar işe gitmeyince de hastalanıyor ya işte.
Evet.
Temar, o da temaruz oluyor. Yani yalanın başka bir türlüsü. Ee, özellikle eşler arasında eşinden ilgi göremeyen kimseler, kadın erkek.
Evet.
Bilhassa bu hanımlarda biraz daha fazla olabiliyor. İşinin yoğunluğundan dolayı hanımına çok fazla ilgi göstermiyor. Hanımının psikolojisi bozuluyor. Biraz da kendisi ilave yapıyor buna.
Hı hı.
Temaruz dediğimiz durum. Bir, yani ilgi çekmek için ahvah etmeye başlıyor.
Evet.
Yani kendi kendisine inlemeyen insanlar görüyorsunuz ki başkalarını gördüğü zaman inlemeye başlıyorlar. Acayip sesler çıkarmaya başlıyorlar. E, bu tarz bir durumda gerek, e, gerek yok.
Evet. O zaman hastalıklarımızda, e, maddi ve manevi sıkıntılarımızda Enbiya suresi seksen üç bizim yol göstericimiz olsun. Bunun gibi şifa ayetleri var Kur'an-ı Kerim'de.
Bu muhakkak var.
Farklı farklı. Onları bulup okuruz. İnşallah Kur'an zaten kendisi bir şifa kaynağıdır aynı zamanda maddi manevi rahatsızlıklarımız için. Ee, Kur'an'ı da hayatımızdan eksik etmeyelim. Hem de manasını da bilerek, anlayarak, okuyarak inşallah hayırlı bir insan olarak hayatımıza devam ederiz.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Değerli dostlar, programımızın sonuna geldik. Haftaya sizlerle farklı konularla yine burada aynı saatte e, tekrar görüşme ümidi ve duasıyla yayında, yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın efendim.